Bu videoda yirmi bin lira değerinde limitli üretim araçlar, açılmamış kutusunda Inno altmış dörtler, Kaido ve birçok özel arabayı inceleyeceğiz.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye? Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?
Çılgın Şarkiler. Herkese selamlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Gelişe bak. Bugünkü videomuzda başlıktan da gördüğünüz üzere üst segment. Godzilla gibi yürüdüğümü düşün. Üst segment. Alttan sallanıyor böyle, yani bam diye basıyor. Binalar kıpırdıyor.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü
Herkesin istediği şeydi. En iyi araba bende olsun. <coughs> En iyi araba bende olsun. Bendeki en pahalısı. yirmi bin lira. Bravo. Herkesin istediği şeydi abi gerçekten. Üst segment arabaları olan bir insan burjuva gibi gözüküyor. Dolabımdaki arabaların hepsi <laughs> çok iyi. En ucuzu Inno altmış dört. Bu kaidoları almadan yapamıyorum. <laughs> Elite altmış dört. Regular mı? Asla. Premiumlar çok şey. Hepsi aynı kasa. Çeşit yok. Aslında tam bir kurtlar sofrası ortamı var bu. Üst segmente çıktığında, yani o arabaların fiyatı arttığında başka duygular ve karakterler de koleksiyon içine giriyor. Çok pahalı araba derdinde olan bir adam değilim yani. Şu bende olsun işte, aha işte Türkiye'de limitliymiş, şundan bende olsun falan filan. O topa hiç girmedim. Vallahi girmedim. Bak arabaların zaten yüzde doksanı regular. Aklıma yine şey geldi ya. Ya bu da kendini bir şey sanıyor. Bir tane S T H'si yok. Gerçi bir abimiz geçen yorum yapmıştı. Yorumlara takılma ama ne istediğini yap. O haklı aslında ya, takılmamak gerek. Ama ben çılgın şarkıların karşılaşabileceği şeylerden aslında bahsetmek istiyorum bu videolarda. Çoğu çılgın şarkı istiyordu abi üst segment arabalarını gösterir misin? Yani üst segment dediğimiz şey de yani Green Light, Mini G T, Inno altmış dört, Kaido, birkaç tane limitli bir şey var. Abi limitli almışsın. Almadım, hediye geldi. Beni vuramazsınız. <laughs> Beni vuramaz. Açılmamış innolarımız var. Açılmamış jelatininde belki de bu videoda chase çıkacak. Videomuza yavaştan geçsek mi diye düşünüyorum. Çünkü benim de elim kaşınmaya başladı. Bu arabaları genelde diecast festivallerinden almıştım. Evet. Bazıları hediye gelmişti. Hatta çoğu hediye gelmişti. Veriyorlar abi, hediye veriyorlar. Ne verirsen eline o gelir seninle. Biz de hediye vereceğiz. yüz bin aboneye az kaldı. Bu aralar harbiden dört nala koşuyoruz. Son yirmi sekiz günde aramıza katılan yedi bin iki yüz çılgın şarkıya teşekkür ediyorum abi.
Biz de yüz binde güzel bir şey veririz abi. İnnolu minnolu belki sürpriz söylemem. Videoya başlamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmak önemli abi. Farkında değil abone olmadığının. Bunu çok görüyorum ha. İstatistiklerden çünkü gözüküyor. Videoyu izleyenleri gösteriyor. Abone olanlar yüzde otuz. yüzde yetmiş nerede? Neyse videoya geçelim abi. Nereden başlayacağımı da bilmiyorum yani. Gençler şöyle güzel bir aile fotoğrafı çekelim dedik, bir araya getirdik. Bu anı da ölümsüzleştirmek için videoyu alıyoruz abi. Bu fotoğrafları Mesut Bluetooth Instagram hesabında paylaşıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. En güncel haberleri oradan alacaksınız. Ben bu ekibe bir kişi daha eklemek istiyorum. O da Chase Lamborghini Countach. O aracı açmamıştık. Arada kaynamıştı. Onu da alacağız bunların arasında. Çünkü hani fiyatı sonuçta Inno'ya yakın. Inno kadar fiyatı var bunların da. Ama abi bir dakika, senin bu kadar mı araban var? Yani bu kadar var. Burada mini G T'ler var kutulu. Sergilenen mini G T'ler de var birkaç tane. Onları getirmedim hani. Kutulular daha güzel duruyor. Kutuları açalım dedim. Ayrıca Green Light modeller de var. Onları şu an bulamıyorum ya. Çok da önemli bir şey değil onlar. Vakit kaybetmeden şunları açalım. Onu da oradan alalım. Esaretinden kurtulsun artık. Bak bak hop güm. Gel bakalım. Ağaçtan elma toplar gibi. Bu da böyle geçsin bari. Gençler videoya başlıyoruz. Jelatinliler var. Mini G T'ler var kutusunda. Bu kutuları açmakla uğraşmayacağım ama. Ama şu arabaların jelatinlerini açıp kutuları çıkartıp göstereceğim içindekileri. Bakalım neler var. En başta da şunu açacağız. Kaçamazsın bu sefer. Dın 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 dın. Karşınızda Lamborghini Countach Chase model. Hazır bunu inceliyorken bunun hakkında bilgisi olmayanlar var. Hala soruyorlar, görüyorum yorumlarda. Chase demek beş araçtan oluşan premium setteki sıfır numaralı araçtır. Normalde araçları biliyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş diye adlandırılır. Bunlar sıfır ve siyah renkte olur. Genelde de nadirdir yani hemen hemen on beş yirmi kutudan bir tane çıkar. Onun da piyasası var işte yani değişiyor. Bir aralar L C Y iki K rally aracı vardı. Neydi o ya? Ford muydu? Ondan gırla gelmişti yani herkes buluyordu. O yüzden fiyatı düştü altı yüz yedi yüz lira. Ama nadir olan bir araç bin beş yüz liraları geçebiliyor. Artık Smith Wesson'la keseceğiz. Level ikiye atladık. Ekmek bıçağından artık buna geçtik. Tık tık gel bakalım. Bu arada beyler fiyattan bahsetmişken Hot Wheels'lara zam gelecek. Bu Allah'ın emri. Zaten dikkat ettiyseniz uzun kart veya premium set çıkmıyor. Yeni case de gelmiyor. Bunlar kıyamet alametidir. Bugün yarın regular yüz yirmi yüz kırk liralara çıktığında bırakıyorum ulan demenize gerek yok. Hazırlıklı olun yani. Bırakacak olan şimdiden bıraksın. Ama gerçi her zamda öyle diyoruz yani bırakacağım diyorsun, devam ediyorsun. Bir daha zam geliyor, bir daha yaralanıyorsun, devam. Chase modelimiz bu şekilde bakın. Siyah renk, aynaları yok. Bu çok ilginç bir olay. Yani böyle bir araçta neden ayna olmaz diye insan bir soruyor. Jantlar Honda Civic jantı bak. Ön teker küçük, arkası büyük. Alt kısmı bu şekilde sade. Stop detayları gayet güzel olmuş. Egzozlar dört çıkış olsa da olur olmasa da olur. O nasıl bir egzoz? Dur bakayım. Aynen. Oraya bildiğin sipsi gibi yapıştırmışlar. Plakalıkta kontakt yazıyor. Bak bunlar güzel detaylar. Motor gözüküyor. Cam var üstünde. Far detayları da camdan bak. Bu normalde kolay kolay olmaz. Premium modellerde farlar genelde cam olmuyor. Logosu da var. Güzel. Ama yani bunun için insan kendini deli etmesin. İlla o model bende olacak olaylarına girersen işin içinden çıkamazsın. Şimdi Inno altmış dört geliyor.
Inno altmış dört Chrome Collection hatırlarsanız üçlü olarak gelmişti. Bakın Chrome Collection bu bir, şu altın rengi olan iki ve şu arkadaki gümüş olan da üç. Biz bunları Toys R Toys Festivali'nden almıştık. Güncel araçlar bin beş yüz lira civarında ama artacak fiyatları geçtiğimiz cumartesi pazar Toys R Toys'ta Inno altmış dört Festivali vardı. Yani bu festivallerde de araçlar uyguna geliyor. Aklınızda olsun. Açıklama kısmına onların linkini bırakıyorum. Inno'ların kutuları hoşuma gidiyor. Pahalı bir saat alırsın ya, aynı o şekilde geliyorlar. Bakın kapak açıldı. İçinde Nissan Skyline G T R R otuz dört var. Bu araçları geçtiğimiz videolarda incelediğimiz için fazla üzerinde durmayacağım. Zaten Chrome Collection'daki arabaların her şeyi aynı, sadece kaplamaları farklı. Arabalardaki detaylar çok iyi. Egzoz farklı renkte, stop detayları, G T R'lar, logolar, plakalık hepsi yapılmış. Rüzgarlık karbondan bir kısmı. Tüm detaylar ustalıkla işlenmiş. Bakın direksiyonda sağda Japon otomobili. Inno severlerin alabileceği bir araba. R otuz dördü bence en iyi Inno'lar yapıyor galiba ya. Ama tekerlekleri bir tık ince. Burada diğer Inno'muz var. Chrome Collection'ın ikinci aracı. Bu da tam bir aynalı Tahir, bak parlıyor. Gümüş sörfçü bu aracı beğendi. Gümüş sörfçü nerede? Buradayım abi. Yani fiyatına göre bence güzel bir performansı var. Kutusu falan gayet kaliteli duruyor. Eline aldığında yani kaliteli bir şey tutuyor hissiyatı uyandırıyor. Ama bir tane araba parasına beş tane premium alınabiliyor. Bir tane set ediyor bu. Bu da tamamen tercih meselesi. Çılgın şarkiler sürekli soruyorlar. Abi işte iki tane şundan mı alayım, bir tane şundan mı alayım, üç tane bundan mı alayım, onu mu takaslayayım diye sorular geliyor. Ya bu tamamen tercih meselesi ya. Bir adam bir tane Inno ile mutlu oluyor, diğeri de beş tane premiumlaysa ona göre hareket edeceksin. Diğer aracımız altın kaplama. Kaç ayar? Aslında trolleyeceksin ya. Bir düğüne gideceksin, yakalarına bunu takacaksın. Kenardan insanlar diyor vallahi helal olsun ya, o altından oyuncak toktu. Vallahi helal olsun, vallahi yıkayarak kız verdik ya. Bu da böyle yani. üç tane R otuz dört güzel. Hani üçü alınır mı o da ayrı bir konu. Set olarak tamamlamak isteyen adam için üçü alınabilir. Ve şimdi F kırk geliyor. F kırk jelatininde duruyor. Yani bunu aylardır açmadım. Abi nasıl açmadan durabiliyorsun ya? Çünkü ben kendimi deli yapmıyorum abi. Ben yani benim için aşırı bir önemi yok şunun. Açalım bunu. Eyvah. Kutu biraz ezilmiş. Bakalım ne olacak şimdi? Bismillahirrahmanirrahim. Abi gerçekten çok iyi ya. Engin abinin kulaklarını çınlatmak istiyorum. Engin abi de demişti yani millette bir R otuz dört Supra sevdası var. Hatta Supra şeyinden hala kurtulamadılar. İçerik üreticiler bile dönüyor dolaşıyor Supra ile ilgili video çekiyor. Gökten başıma Supra düştü. Kahvaltıda Supra yedim. Klozeti açtım Supra gö- Artık bir şey popüler diye onun üzerinden yürümenin mantığı yok yani. Şu araba Supra ve Skyline'dan çok daha ötede bence. Bakın yakından bakalım. Kalite olarak bakar mısın? Zaten gerçekte de çok efsane bir model. Ferrari'nin en klasik ve en tehlikeli araçlarından birisidir bak. Motor kısmındaki detaylara bak. Aşırı güzel. R otuz dörtten çok daha mutlu ettiğini söyleyebilirim. Eskiler her zaman iyidir abi. Bunu da kutusuna koyalım.
Şimdi R X yediyi açalım. Bunu gerçi Instagram'da açmıştım ben. Jelatini çıkartmıştım. Hatta eşim açmıştı bunu ya. Özge Hanım'a buradan selam söylüyorum. Gerçi videoları izlemiyor galiba şuralar ama Özge Hanım da bir like'ını bekliyorum. Geçen bir post paylaştım. Yengenizle iki bin on beşte tanıştım ve o yıllarda koleksiyona başladım. on senedir koleksiyonla ilgili tek bir kötü yorum yapmadı diye bir post paylaştım. Birisi altına yazmış. E tabi zenginsin de o yüzden. O yüzden eşimin evinde oturuyorum. Tanıştığımız ilk yıllarda ben zaten işsizdim. Buluşuyoruz, gidiyoruz çayla termos yapıyoruz. Bir yerde oturuyoruz çimende böyle. Gofret mofret diyoruz bir şeyler. R X yedi gerçekten başarılı. Ama şu desenler bana küçüklükte giydiğimiz süeterleri anımsatıyor. Baklava dilimli var ya, çizik çizik şeyler oluyor. Yani ilginç bir deseni var. Çok yakından baktığımız zaman gerçekten inanılmaz detaylar gözüküyor. Mesela jantında Liberty Walk yazıyor. Bunlar çok küçük yazılar. Bakın parmağıma bakın. Aşırı detay manyağı yapmışlar. Ön tamponun orada yine bir şeyler yazıyor. Artık gözüm görmüyor yani. Gözlüğümü takmam gerek şu an. Jantın bakar mısın işçiliğine? Arabada öyle bir body kit var ki yani R X yediden başka her şeye benziyor. Böyle bir model. İnnolar gerçekten çok hoş işler başarıyorlar. Ama bir ton inno toplayıp birdenbire satan adamlara da üzülüyorum. Bütün parasını adam basıyor. Bütün maaşını arabalara yatırıyor. Bütün aldığını veriyor. Tam yatırabilir. Sonra acil para ihtiyacım var. Bütün koleksiyon satılık. Yani emek çöpe gidiyor. Harcadığın parayı bir şekilde geri alıyorsun ama emek ve diğer manevi şeyler de çöp oluyor. Şimdi burada bir R X yedi daha var. Bu da jelatinli. Şu an heyecanlanıyorsunuz. Parmaklarınız karıncalandı. Ekranın başındaki çılgın şarkıların benden daha heyecanlı olduğuna yemin edebilirim ama ispatlayamam. Şu an bende pek bir şey yok. Bakalım nasıl bir şeymiş. Belki çekilişte bunları gönderirim ha size, bilmiyorum. Sonra demeyin abi ikinci el şey gönderiyorsun ya, jelatinini açmışsın. La oğlum bırak. Hazır mıyız? üç, iki, bir, al işte. Bize çeyiz çıkmaz. Bunu ne ara aldım, ne ara bunu verdiler daha doğrusu bana bilmiyorum. Bir yerden geldi hediye, ben bunu almadım ya. Çünkü iki tane R X yedi almam ben. Yalnız bu R X yedi biraz daha uçuk bak. Tepede Playboy tavşanı var. Playboy tavşanı ile ilgili bir anımı anlatacağım. Alfred şu an izliyor. Gençlik yıllarımda mıknatıslı küpe aldım. Playboy tavşanlı kulağıma taktım. Beni var ya. Evlatlıktan reddedecekti. Şu an gülümsüyor ekran başında. Tamam, konuya dönelim. Az önceki araç gibi bu da aşırı detaylı. Ama bunun jantında hani Liberty Walk yazmıyor. Kaplamaları çok farklı. Buradaki bütün araçlara bu kadar değinmeleri, bu kadar özenmeleri de insanı hani hayranlık bırakıyor. Şimdi az önceki Inno altmış dörtte arabaların her şeyi aynıydı. Ama bak iki aynı R X yedi ama bütün her şey farklı olunca insan diyor harbi adamlar uğraşıyor ve emeğinin hakkını alması gerek. Bunu da kutuya kaldıralım. Şimdi çok ilginç bir şey geliyor abi. Çok ilginç Tofaş geliyor. Tofaş'ı hatırlayanlar vardır. Şimdi akıllarda birkaç soru var. Bir. Abi o Tofaş'ın orada ne işi var? Üst segment dedik çünkü bu aracın fiyatı iki bin liranın üzerinde olduğu için bunu da bu videoya alma gereği duydum. Ayrıca Oto altmış dört yetkililerine buradan selam söylüyorum. İzleyenler iletsin selam. Belki adamlar izlemiyordur şu an.
iki yüz doksan dokuz limitli bir Tofaş var elimizde. İyi ki böyle bir araç ürettiler çünkü soruyorlardı. Abi Tofaş var mı bir altmış dört? Artık bu araçla beraber bu sorunun da kökünü kazıdık. Hani diyorlardı ya misafir çocuğu gelince ne oluyor, şifreli kapı olayı. Bu da aynı o şekilde. Aracın bir özelliği var. Plakası otuz dört Ray on, rahmetli dedem Hasan Kömür, annemin babası. Onun da Tofaş'ı vardı ve aynı plakaydı. Ona ithafen böyle bir araç yapıldı. Gayet de güzel, pleksisinde duruyor. Bunu da sergilerken arkasına dedemin fotoğrafını koyacağım, Tofaş'ta olan. Bir Inno'dan pahalı. Ama dediğim gibi yerli üretim. İlk defa bir yerli firma bir altmış dört yapıyor. Bence güzel hareketler. İlk araçlara göre de bence başarılı. Şimdi Inno altmış dört yine R otuz beş geldi. Gerçekten bu arabalar çok başarılı ya. Jantların içindeki detaylara bak. Kaliperler, diskler, miskler hepsi var. Kaputa bak, karbon. Farlar yine camdan. Stop detayları, egzozlara baksana, farklı renkte. İnanılmaz yapmışlar ya. Ve rengi de gerçekten çok hoş. Top Secret serisinden. Bu tarz şeylere ihtiyacımız var. Koleksiyonda hani çok değil de az da olsa olması güzel bir şey tabii ya. Bunların rafı ayrı. Yeniler gelsin. Bir Inno altmış dört daha. Doğukan Manço abimize selamlar olsun. Bu kadar R otuz dördü inceleyip de onu anmamak ayıp olur. Altın kaplı. Ama bu gerçi ayna gibi parlamıyor. Az önceki R otuz dört bundan daha farklı bir kaplaması vardı. Ama ben bunu daha çok beğendim. Çünkü hani o ne öyle Arap şeyi gibi parlıyor yani, Arap araçları. Parlak oluyor ya böyle kaplamalı. Bu daha güzel. Kaputu karbon, farlar camdan. Tamponun altında bak kırmızı bir ekleme var. Çok güzel olmuş ya. Jantlar da ayrı güzel. Arka kısmı da zaten efsane. Bu ne ya? Ejderhanı nasıl eğitirsin videosundan çıkmış gibi. Karbon bagaj kapağı. Top Secret. Bunlar güzelmiş. Top Secret'lar iyiymiş. Ve burada bir Inno altmış dört yine R otuz dördümüz var. Bu R otuz dört kimin de? Ne? Gogo'nundu bu, Gogo dublörümün, abimin arabası bende kalmış. R otuz dört karşılaştırması yapmıştık geçen sene. Oradan beri duruyor araç bende. Mehmet Bey bir ara gelin şu aracı alın. Bu da çok ilginç bir araç. Baksana kaputu farklı renk aynalarla kombin yapmışlar. Yani yeşilli beyazlı bir araç. Sade güzel. Oğlum Inno'lar sarmaya başladı. İnceledikçe içine doğru çekiyor beni. Varyasyon yapan adamları şimdi daha iyi anlamaya başladım. Adam doksan tane Porsche toplamış. Ama geçen sanki satıyordu onları ya. bir altmış dört grupları var. Ara sıra bakıyorum onlara, haberdarım hepsinden. Ama çok fazla kavga çıkıyor. Yani sevmiyorum. Genelde kavgalarda alışverişte çıkıyor. Olumsuz referans. üç beş lira bilmem neler, gecikmeler, birkaç ufak çocuk kargolama aksaklıkları falan baş ağrıtıcı şeyler yani. İnsan koleksiyonu mutlu olmak için, kafa rahatlatmak için yapıyorsa bu tarz şeylere gerek yok. Bu yüzden ben satışları dolaptan yapıyorum. Mesaj yok, bilmem ne yok. Tak diye gönderiyorsun. Dolap linkimi de açıklama kısmına bırakıyorum. Koleksiyonumdaki satılık bütün her şeyi oradan satıyorum. Yenilere yaraşmamız lazım. Kanalı büyütmemiz lazım. Bu yüzden de fazlalıklardan kurtulmamız lazım. Hayatımızda gerçi bütün fazlalıklardan kurtulmamız lazım. Kıyafet, eşya, koleksiyon, arkadaşlar. Verimli çalışabilmemiz için en çok ihtiyacımız olan şeyleri yanımızda tutmalıyız. Ve şimdi elimizde bir Kaido var. Bu Kaido en son bunun yine Toys'a Toys'dan almıştık. Engin abi sağ olsun. Engin abi de Toys'a Toys'tan Ayrıldı, bu haberi de buradan da verelim. Gerçi Facebook'tan paylaşmıştı. Bilmeyenler vardır. En yakın zamanda onunla oturup sınırsız pizza yiyeceğim. Açalım abi ya. Jelatini açıyoruz. Bak belki bunu çekilişle gönderirim. Sonra demeyin abi bunlar jelatinler açılmış ikinci el. Oğlum video için açıyoruz. Yani bir kere açılır bu araç. Altta da şey var. Kaidolar da güzel ha. Kaidolar hoşuma gidiyor. Hadi bakalım. Hop. Kaido House. Car Filter for all scales. Danananhon. Abi efsane ya. Honda hayat onda sloganıyla karşımıza çıkıyor. Bu ne ya? Nasıl çıkartacağız bunu? İlk defa kaido mu açıyoruz lan şu an? Vallahi ilk defa kaido açıyoruz. Yine ilkleri yaşadık. Gerçekten Inno altmış dört Mini G T Premium falan dinlemez. Çok tehlikeli. Aşırı detaylı bir araç. Bak Vitek. Kaputta Honda logosu, farlar camdan ve kaput açılıyor beyler. Allah açılıyor kaput. Normalde kaput açılmalarına alışkınız hani majoretlerden ama bundaki kaputun içinde acayip detaylı bir motor var bakın. Yani silindirler, milindirler her şeyi yapmış adamlar. Yan aynalar güzel. Yan aynalar milimetrik de olsa sallanıyor. Bütünleşik metal değil sanırım çünkü pek güven vermedi. Yani eline alabilirsin aynayı. Pahalı arabalarda aynayla uğraşmayın abi. Arka kısmı bu ne ya? Gazi Osman Paşa'dan yola çıkan iki arkadaş Esenler'de o köprü altı var ya, tünel tünel daha doğrusu. Orada asker eğlencesinde bununla son ses müzik açıyor. Sonra Esenler döner giyip İstiklal Marşı ve kapanış. Abi bu bildiğin semtin iç... Oho! Bu alt kısmı ne bu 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 bu? Ne bu bu bu? <laughs> Oğlum bu ne böyle, alt kısmı ne böyle bunun? Kaido House. Mini G T gülümsüyor. Bak iki tane at dişi egzoz var yani bebek dişi değil o, uzun. Jantlar çok orijinal ve içeri doğru gömük. Roll barlar var. İç kısmı da yine detaylı. Bakın koltuklar moltuklar, direksiyon. Harbi hepsi başarılı. Kaido çok iyi ya. Gerçi çoğunuz bundan aldı aslında Toys'a Toys'tan. Festivaller sağ olsun güzel indirimler oldu. Bu araçlardan evlerinizde var. Tamam Civic, sen de buradan git. Şimdi bir tane daha Kaido House. Bu da R otuz üç. Honda Civic'i alırken bunu da almıştık. Bu da çok efsanevi bir araç. Şöyle açacağız. Bu arada yanda da fiyatı kalmış. Dur bakalım kaç yazıyor. bin T L. Ta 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 ton. O vallahi düşüyor da. Aşırı detaylı ya. Vallahi çok detaylı ya. Biz bunlara layık mıyız abi? Şuna baksana. Farlara bak, yeşil. Orada Advan yazıyor. Bunun reklamları almış H K S. Deseni zaten zehirli ok kurbağası gibi. Aynalar biraz daha hassas sanki diğer araçtan. Çok ince ve bağlantı noktaları da çok küçük. Yani pıt diye kopar hissiyatı uyandırıyor. Komple karbon yapmışlar direksiyonda sağdan. Bunlar güzel detaylar. Jantlar yine çok hoş. İçeriye doğru bak gömülü. Tekerler zaten kauçuk, bunu söylemeye gerek yok. Alt kısmı da onun gibi parlıyor ve bunda ekstra detaylar var. Bak bu çok iyi. İki çıkış egzoz. Arka kısmı da bildiğin tarantula gibi ya. Gözlere baksana bak. Stoplara bak.
Aha. Kaputun içini bile karbon yapıp oraya mor parçalar koymak ve bütün detayları yapmak gerçekten güzel hareketler. Vallahi inno minno işine baksın. Bu ne ya? Bunlar farklı boyut. Çoğunuz istiyordu abi işte diğer arabaları incele. Hem onları incelemiş olduk hem koleksiyonumdaki üst segmentleri görmüş olduk. Bir tane daha Kaido abi. Kaido'lar çok fena. Yine bir R otuz dört. R otuz dört cenneti gibi abi. Sürekli R otuz dörtler. Lan sanki başka araba yok. Bunu da yine Toys Toys'tan Can abi hediye etti. Ona da selamlar buradan. Bak Hornet. Arıya bak, gülümsüyor. Bal arısı. Şu arı dekalleri çok iyi bak. Araç da böyle arı gibi duruyor. Yazılar, arılar bilmem ne. Güzel olmuş. Euzubillahimineşşeytanirracim. Vallahi çok tehlikeli abi. Bunlar nedir ya? Bu kadar güzel arabalar yapmayın ya. Gençler, araçta öyle bir body kit var ki yani bizim semtteki sokaklardan zor geçer. Genişlemiş araç. Koca kafalı bir pitbull köpeği gibi. Farları sarı, aynalar güzel, direksiyon sağda, kaput karbon. Kaput açılıyor. Uzun uğraşlar sonucu kaputu açabildim oradan. Bir tırnağımı taktım, yine mi kaybettik ya? Heh, tamam. Bu kadar detaylı olmak zorunda değil. Gerçekten çok iyi. Şimdi kenardan biri çıkıyormuş. E şimdi anladın mı yani premiumların çöp olduğunu? Ya illaki fiyat farkı olacak. Birisi üç yüz lira, birisi kaç katı. İlla bir fark olacak. Herkes bütçesine göre alıyor artık, anlayın şunu ya. Sonsuza kadar süren bir silik yarışı var. Bu arada Chase Premium'da bu kadar kalıyor yanında. Premium harbiden şu an plastik oyuncak gibi gözüküyor. Arka kısmı da yine bu şekilde egzozlar, plakalıklar, stop mu top harika. Bagaj açılmıyor değil mi? O kadar zorlamayalım. Sen de geç abi yerine dur. Şöyle koyalım. Bunlar gerçekten dursun kutusunda abi. Ve bir gariban mini G T geliyor. Bu mini G T de Mehmet Bey'in ya. Bu da bende kaldı. Gel şunu al. Bir dakika, bunun aynası kırılmıştı. Bir dakika dur, hatırladım. Vallahi aynası kırılmıştı bunun, dur. Aa bak, aynası şurada. Mehmet Bey, bu R otuz dördü bana verdin. Ben bunun aynasını kırdım. Nasıl kırdığımı da hatırlamıyorum. İstersen sana şuradaki istediğin bir arabayı vereyim. Videoyu izliyorsun şu an. Kaydolardan istediğini al. Ya da helal et. Aracımız çok sade, gariban mini G T yani. Jantları bile ilginç. Bir de Tommy Kayra yazmışlar yanına. Ayna bak bir daha gidecek, elleme. Stoplar camdan, egzoz, plakalık, oradaki detaylar güzel. Tekerlekler kauçuk bu arada. Koy abi koy, çünkü ikinci ayna giderse bu bildiğin kasıtlı harekete girecek. Sağ salim gitsin. Mehmet Bey bak ayna şurada. Bunu gelip alırsınız. Finale doğru yaklaşırken Mini G T'nin böyle bir seti vardı. Bunu hatırlıyorsunuz. Bir ara kasıp kavurdu ortalığı. üç tane tuhaf dekalleri olan model çıkarttılar. Bu modellerden iki tanesi R otuz beş, bir tanesi Nissan Silvia S on beş. Yani neden ikisi R otuz beş o, o bilmiyorum yani. Üçü de farklı olabilirdi. Bu araçlar da yine Toys R Toys Festivali'nde üçlü olarak satıldı. Sonra tekli satıldı. Ben aldım çünkü gerçekten şu desenleri ve hikayeleri çok farklı ve çok güzel. Kolay kolay gelmez bunlar. Kutusunun güzelliğine bak. Gel de şimdi kutuyu at.
Hani bazıları hala soruyor. Hani videolarda bu tarz şeylere değiniyorum. Konu açılmışken onları da cevaplıyorum. Bunu yıllardır soruyorlar. Ben genelde arabaları açıyorum. Raflara diziyorum. Mesela ben bu kutuyu atmam. Doğru hareketi sen bileceksin. Başkasına sormayacaksın. Sergileme alanına bakacaksın. Kutunun güzelliği veyahut da ihtiyacın var mı kutuya? Kutulu mu saklayacaksın? İleride satacağım mı? Bütün soruların cevabı sende. Aracın detayları bu şekilde. Bunlar da güzel ama ne bileyim hani Kaido'lardan sonra bir tuhaf gelmeye başladı bütün arabalar gözüme. Garuda dekalli. Garuda gülümsüyor. Onu araştırabilirsiniz. Buradan iki saat anlatamam. Aracın kutusu da burada. Bazıları diyor abi içinde iki tane mi araba var? Bir, iki öyle bir şey değil. Onu çıkartıp bunun içine saklayabiliyorsun. R otuz beş Barong dekalli. Bakın şu arkadaki şeyleri yansıtıyor bunlar. Far detayları harika. Kaput karbon. Yanda yine dekaller ve jantlar çok efsanevi. Yani şu yaratıkla iç içe olmuş. Altın varaklı jantlar. Arkası bu şekilde, stoplar camdan, egzozlar gayet iyi. Böyle bir model. Prenses Roro. Denizciler gülümsüyor. Yine onun hikayesiyle ilgili bir araç. Farlar yine camdan yapılmış. Jantlar güzel. Kötü durmamış. Aracın desenini ben çok beğendim. Üst taraf sarı, alt kısmı yeşil ve tavan mavi. Yani adamlar elli farklı şey uygulamışlar. Karma karışık. Karışık şeyleri seviyorum. Stoplar da güzel yine. Egzozlar tamam. Gayet güzel alınabilir modeller bunlar. Ve beyler son araca geldik. En tehlikeli araç. En pahalı aracımız. Koleksiyonumdaki en pahalı bir altmış dört kendisi. Buna geçen sene bakmıştık galiba ya da bilmiyorum yedi sekiz ay oluyor mu tam tarihi hatırlamıyorum ama internette on yedi bin liraya görmüştük. Ben bunu koleksiyona eklediğimde internette paylaşmıştım. Çılgın Şarkiler demişti. Abi hayırlı olsun, çok güzel. Ben de onlara demiştim Allah size daha iyilerini versin. Çocuklar ne yazdı biliyor musun? Abi daha iyisi yok ki. Daha iyisi illaki vardır. yirmi bin lirayı geçen modeller de var ama bunun şu an tahmini fiyatı on sekiz yirmi bin lira civarıdır. Neden bu kadar pahalı? Çünkü Japon abimizi biliyorsunuz, o body kitleri yapan Porsche araçlarla ilgilenen bir eleman vardı. Roll Weld Begriff. Kutu acayip bir şey yani, onun kutusu bile çok farklı. Nereden? Şuradan açıyorduk ya. Şöyle açacağız. Bu arada bu aracı bana hediye eden Toys Toys Osman Bey şubesine, Yiğit Bey'e çok teşekkürler. Tüm ekibe selamlar. Güzel, anlamlı bir hediye oldu. En yakın zamanda uğrayacağım. Yeni setler bir çıkmadı. Böyle bir şey. En başta gözümüze şu takıldı. Rutubeti, nemi falan önlüyordu galiba. Naftalin tarzı bir şey bu. Aracımız bu şekilde, yani çok tuhaf değil mi? Şu jantlar bildiğin Hot Wheels Premium'lardaki janttan. Detaylı sade bir model ve arka kısmındaki motor kapağı açılıyor. Yani onu yukarıya doğru kaldırdığında motor gözüküyor. Burada da Akira Nakai kardeşimiz var. O üstü başı yırtık pırtık olan var ya, Porsche'ları tamir eden. Güzel bir parça aslında. Porsche'un yanında onun terbiyecisi gibi duruyor. Liberty Walk Body Kit Porsche dokuz yüz otuz. Yani bu kadar eder mi etmez mi İnsan bir soruyor. Dışarıdaki insanlara sorsan lan ben buna beş kuruş vermem de diyebilir. Bunun için kırk takla atan koleksiyoncular da olabilir. Dediğim gibi bir koleksiyoncunun çok pahalı arabaları olması veya çok kötü arabaları olması önemli değildir. Önemli olan koleksiyonunla kurduğun bağdır. Bunu her zaman diyorum. Bu yüzden bu hobiyi sevdiğiniz için yapın. Herhangi bir hırs veya meydan okumaya girerseniz mutlu olamazsınız.
Araçlarımız bu kadardı yani. Hepsini inceledik. Alın size üst segment. Bir dahaki üst segment videosu ne zaman gelir bilmiyorum. Çılgın Şarkiler, videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Arka kısımdaki kapıya bak. Çok iyi değil mi ya? Team Transportlar güzel duruyor ama birkaç tane de ekleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye? Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?